Merhaba arkadaşlar, My Dog Academy'ye hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün farklı bir yerdeyiz. Bugünkü videomuzun konuğu Shade. Shade bir Alman çoban köpeği. Showline uzun tüylü bir Alman çoban köpeği ve sahibinin çok muzdarip olduğu bir şey var. O da heyecanlı çıkış ve dışarıda fazlasıyla sürüklemek. İşte o yüzden biz bugün buraya geldik ve Shade'le Shade'i nasıl kontrol edeceğimizi, nasıl rahat bir yürüyüş yapabileceğimizi göstermek için. Şimdi hadi beraber gelin bu videoyu izleyelim. İzlemeden önce lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı, aşağıda yorumlar kısmında sizin de köpeğinizle bir probleminiz varsa açıklamanızı bekleriz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugün Shade'le nasıl doğru yürülür ve nasıl kontrollü bir şekilde yürülür onu göstereceğiz. Bunun için tabii ki öncelikle kayış ve tasmamızı değiştirmemiz lazım. Kayış tutuşumuzu, ayrıca mamalarımız cepte. Hadi gidelim bakalım ne yapacağız. Bunu da öncelikle söyleyeyim. Shade temel komutları oturu, yatı, bekleyi, hatta ev içinde yani bahçe içinde daha önceden yürüyüş antrenmanlarını yapmış bir köpek. Sadece dışarı çıktığı zaman o fazla heyecanla kontrolsüz bir şekilde yürüyor. Ona bakacağız şimdi. Hadi devam edelim. Öncelikle kayışımızı ve tasmayı değişiyoruz. Tasma daha kontrollü olsun diye çok çen veya boğma tasmayı takıyoruz. Boğma tasmanın takma şekli biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız kayış ve tasma seçimindeki videodan daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Tabii ki her tasmayı taktığımızda da ödülle birlikte takacağız. Köpeği zorlayarak değil. Shade, buraya. Bak kaçtı mesela. Shade gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Bunu taktıktan sonra kayışı, kayışı diyorum, tasmayı en üst noktada fitlememiz lazım. Bunları daha detaylı kayış ve tasma videomuzda da anlattık. Kayış çapını kısa tutacağız ve köpeği solumuzda tutacağız. Bu da artık geleneksel olmuş, her eğitmenin yaptığı solda yürünür köpek. Çünkü sol tarafımızdaki tutuş herhangi bir denge kaybında çok rahat bir şekilde sağ elimizi kullanabiliriz. Ayrıca köpek eğitiminin temeli avcılık ve askeri olduğu için sağda köpek, solda silah tutulduğu için de sağda köpeği tutuyoruz. Bu artık bir geleneksel olmuş, siz de kullanabilirsiniz. Bu tarz köpeklerde önce izole bir ortamda, yani Köpeğin yaşam alanı, köpe, bu köpek outdoor yaşadığı için, bahçede yaşadığı için önce burada bir simülasyon yapıp sonra dışarı çıkıyoruz. Ve dediğim gibi de bu köpek birçok komutu biliyor. Ayrıca burada da daha önceden sahibiyle <clears throat> yürüyüş egzersizini, antrenmanı edilmiş bir köpek. Hadi şimdi bakalım. Shade, aferin sana. Bunun için kayış çapını kısa ve rahat bir yürüyüş lazım. Yani kayışı avucumuza dolamadan çok rahat bir şekilde şey gel. Buraya. Köpek her çektiğinde ben geri döneceğim. Gel. Shade. Gel. Aferin sana. Süper. Bravo. Buraya. Shade. Aferin. Aa. Buraya, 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 buraya. Shade'in dikkat çok dağınık. Evet. Burada süper. Bravo sana. Aferin. Süper. Bir daha. Ne yapıyoruz? Elimizdeki ödül mamasıyla, luring mantığıyla şey, gel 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 gel. Aferin. Bravo sana. Süper. Bravo. Süper. Şey, gel burada. Hop. Aferin. Bu egzersiz sırasında <clears throat> dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi de daha rahat olması için, daha hızlı bir sonuç elde etmeniz için köpeğin sağ tarafında siz, sol tarafında da bir duvar olmasına dikkat ederseniz çok daha kolaylaşacaktır işiniz. Tıpkı bunun gibi şey. Gel. Aferin sana. Bravo. Süper. Buraya. Gel. Şey. Aferin sana. Bir tık da daha tempolu yürümemiz lazım. Yani normal hızın bir tık üstünde. Şey, buraya. Süper. Aferin sana. Süper. Bravo. Aferin. Tıpkı bunun gibi. Yani şimdi yapacağımız şeylerden tekrardan üzerinden geçersek doğru kayış ve tasma seçimi, kayış çapını sabit tutmamız, herhangi bir çekiştirmede ne yapıyoruz? Tam tersine köpeği ters yöne doğru yönlendiriyoruz. Yapabilirsek bir tarafında biz, diğer tarafında bir şey olmasını isteyeceğiz. Duvar olmasını isteyeceğiz. En önemlisi bir tık hızlı yürüyeceğiz. Köpek bize odaklandığı zaman da tabii ki ödüllendireceğiz. Bunlardan hiç şaşmamamız lazım. Hava biraz sıcak olduğu için köpek yoruldu. Bu antrenmanı yapmadan önce en önemli noktalardan birisi köpeği egzersiz etmek, köpeği yormaktır. Köpeği yormazsak yaptığımız antrenman, yaptığımız simülasyon daha zorlaşacaktır. Herhangi bir istenmeyen davranış veya davranış problemlerine yönelik antrenman yaptığımız zaman biz tabii ki öncelikle köpeği egzersiz edip ve biraz pilinden çalıyoruz. Tamam. Hadi şimdi sahibinden isteyelim biraz çalışsın. Sonra dışarı çıkınca nasıl yapacağız? Nelere dikkat edeceğiz? Onlara bakmamız lazım. Size baktığı zaman ödüllendirin sadece. Dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de yürüyüş esnasında çoğu köpek sahibi yürüyüşe çıktığı zaman telefonunu eline alır veya bir arkadaşıyla beraber konuşarak yürür. Lütfen köpekle birlikte dışarı çıktığımız zaman o yarım saat, bir saat neyse onu köpekle birlikte olur ve yürüyüş esnasında bir elde telefon veya bir elde yiyecek değil, bir elimizde köpek ve biz köpeğe odaklı olacağız ki köpek de bize odaklı olsun. Yürüyüş esnasında da köpekle ne kadar fazla diyalog kurursak o kadar köpek bizi yürüyüşün o merkeziyetinde karar vererek bizimle birlikte yürüyecek. Şimdi dışarı çıkalım. Bakalım orada nasıl yapacağız? Dışarı kapıdan çıkmadan önce, kapıdan çıktıktan sonra ve yürüyüş esnasında nelere dikkat etmemiz lazım ona bakacağız. Videonun devamını izlemeden önce lütfen kanalımıza abone değilseniz bir koşu oradan bir abone olun. Videomuza like atmayı ve aşağıda yorumlar kısmında da köpeğinizle yaşadığınız problemleri açıklamayı unutmayın. Şimdi burada çok rahat bir şekilde yürüyerek gelip önce kapının önünde şey otur komutunu verip ödüllendireceğiz. Sonra bekle komutunu verip kapıyı açıyoruz. Kalktığı zaman tekrar otur. Kapı açık ama köpeğin burada beklemesi lazım. Köpek o ilk heyecanla koşarak dışarı çıkmayacak. Çok sakinleşecek. Sakinleştikten sonra bizim komutumuzla birlikte yürü komutuyla birlikte dışarı çıkıyoruz. Tekrar burada otur. Tekrar oturtup tekrar bekletiyoruz. Tekrar bir ödül. Sonra burada yürüyüşe başlayacağız. Aslında ben karşı kaldırıma geçip oradan yürümem lazım. Çünkü trafiğe ters ve trafikle köpeğin arasında benim olmam lazım. O yüzden ben şimdi o taraftan gelerek size anlatacağım. Ona bakalım şimdi. Evet. Aslında olması gereken köpekle trafiğin arasında bizim olmamız ve ayrıca trafiğe tam ters bir yönde, yani gelen arabaları köpek önden görmesi lazım. Arkasında olmaması lazım ki çok daha rahat ve güvenilir bir yürüyüş olsun. Hem bizim için hem köpek için. Kayış kısa, ödül cepte. Sadece istediğimiz burada tempolu bir yürüyüş. Yani biz iki bacaklıyız, onlar dört bacaklı ve onların normal yürüyüşü tırıs yürüyüşü, yani hafif tırıs yürüyüşüdür. O yüzden biz kayışı, hayır otur, kayışı kısa tutarak ve hızlı yürüyerek yürüyoruz ki köpek de bizde. Çektiği zaman tekrar ev içinde gösterdiğimiz gibi geri dönüyoruz. Tekrar çek.
Buradan hayır. Bu şekilde çok rahat. Şehit. Buraya. Aferin Şehit. Süper Şehit. Buraya. Aferin sana. Bravo. Süper. Şehit. Otur. Aferin sana. Bu kadar basit. Şimdi sahibinden isteyeceğiz aynı şablonu yapsın. Bakalım o nasıl yapacak. Kapının önünde bir otur komutu. Elle, vücut diliyle birlikte. Sonra kayış gevşek. Bekle. Hayır, önce otur. Bırak kayışı. Bekle komutunu verin. Şimdi burada bekletiyoruz. Kapı açık ama köpek hala bekliyor. O heyecan, o stres, oradan arabalar geçiyor. Biraz indikten sonra tekrar çıkıyoruz. Yürüyün. Dışarıda kapının önünde tekrar burada bir otur. Bekle. Sonra burada aslında dediğim gibi karşı kaldırıma geçmek lazım. Ama e, biz burayı kullanacağız. Şimdi hızlı yürüyerek sadece. Kolunuz rahat. Kolunuzu sallayın, sol kolu. Kol rahat bir şekilde yürüyoruz buradan. İstediğimiz şey tam bu, bu köpekte. Şimdi otur komutu verin. Otur. Evet, tam bu. Kayış gevşek ve kol rahat. Bu kadar basit. Şimdi sizden istediğimiz doğru kayış ve tasma seçimi, ödül kullanmak, kayış çapını sabit tutmak, trafiğin tam ters yönünde yürümek, trafikle köpeğin arasında bizim olmamız. Bu antrenmanı yapmadan önce de tabii ki köpeğimizi egzersiz etmek. Bu gördüğünüz on dakikalık, on beş dakikalık bir değişim. Bunu günlerce yaptıktan sonra nasıl bir sonuç alacağınızı siz düşünün. Bir dahaki videoda yine Şehit'le başka bir konuda görüşmek üzere.